Erzurum/Narman Kırmızı Peri Bacaları. Narman Peri Bacaları. Narman. Çok sayıda peri bacaları oluşumu var. Gördüğünüz gibi. Peri bacaları kırmızı rengini toprakta bulunan demir madeninden alıyor. İşte şuradaki suda gördüğünüz gibi. Evet. Erzurum/Narman Kırmızı Peri Bacaları. Muhteşem. Hadi yürüyelim çocuklar.
Bak şuradaki
Evet çocuklar, ne düşünüyorsunuz peri bacaları ile ilgili?
Güzel yer.
güzel.
Hava biraz sıcak ama güzel.
Neden kırmızı olabilir bunlar?
Bölgedeki madenlerden dolayı herhalde.
Demir madeninden dolayı değil mi?
Evet.
Daha önceden görmüş müydünüz? Ders kitaplarında yahut da internet sitelerinde böyle bir şey.
Biz görmüştük.
Evet, Nevşehir peri bacalarını göstermiştim.
Biz görmüştük öğretmenim.
Hı, evet, gelin bakalım buralarda. Bakın.
Öğretmenimiz göstermişti.
Ne güzel. Kırmızı kayalara doğru tırmanabiliriz aslında. Ama dikkat edin. Hatta siz gelmeyin. Tehlikeli olabilir, düşebilirsiniz. Gelmeyin, gelmeyin, ben iniyorum şimdi. Evet.
Peri bacalarının oluştuğu yer. Gerçekten muhteşem. Nevşehir'de de peri bacaları var. Yanlış hatırlamıyorsam lav püskürmesi sonucu oluşan kayalardı. Buradakiler lav püskürmesi sonucu değil, bildiğim kadarıyla. Ama Nevşehir'deki peri bacalarını aratmaz. Yani samimiyetimle söylüyorum. Fazla soru gerisi yok. Herkese mutlaka gelip buraya, burada kamp kurmasını önerebilirim. Şurada gördüğünüz gibi buralarda çadır, çok rahatlıkla çadır kurabilirsiniz. Etraf kamp konulabilir yerler. Akif, oradan tırmanırken düşebilirsin oğlum. Hayır, orada bekle, ben iniyorum. Orada bekle, iniyorum ben. Bir fotoğraf alayım, iniyorum. Narman kırmızı peri bacaları buradan başlıyor, yukarıya doğru devam ediyor. Şöyle genişçe bir coğrafya. Çok uzun, aşağı yukarı 5-6 kilometre, belki daha da fazla yürüyüş alanında. Genelde ziyaretçiler ön taraftan fotoğraf çekilip gidiyorlar. Bu tarafları hiç kimse gelip görmüyor, bakmıyor. Belki birçoğunda haberi yok. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir manzara var. Çok güzel gerçekten. Hatta muhteşem. Nevşehir'e de gittim. Nevşehir'de peri bacaları var. Fakat tabii ki buranın yarısının yarısı kadar bile değil. Çok sınırlı bir alanda. Tabii batıda olduğundan dolayı, ulaşım kolay olduğundan dolayı insanlar oraya sık gidiyor. Turistler de orayı biliyor. Buradan pek kimsenin haberi yok. Yeni yeni artık turizme açılmaya başlandı. Muhteşem. Kanyon boyunca yukarı doğru gidiyor öyle.
Evet, araç yolu da var. Araçlar da ilerlenebilir. Belki altı düşük araçları şuralardan geçebilir mi? Geçer aslında. Rahatlıkla. Araçla da gidilebilir. Bu geniş araziyi mutlaka görmek lazım. Bakın hemen karşıda da var. Burası harika bir yer. Her tarafta peri bacaları oluşumunu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yerdeki suyun rengi kırmızı. Bu da topraktaki demir madeninden kaynaklandığını söylüyorlar. Evet. İleride görebiliyor musunuz bilmiyorum. Peri bacalarının üzerinde kartal uçuyor. Burası gerçekten muhteşem bir yer. Bu kadar beklemiyordum. Girişteki sadece yerleri zannettim. O kadar büyük olduğunu gerçekten beklemiyordum. Ay, işte bir mantar. Hemen koparsak mı yenilir mi bilmiyorum. Evet, koparmayalım. Mis gibi. Buraya gezi turları düzenlenebilir aslında. Özellikle gençlerin buraya gelmesini tavsiye ederim. Günübirlik yürüyüşler düzenlenebilir. Harika yerler. Buralar gördüğünüz gibi tam da kamp alanları. Çadır, karavan. Güvenlik açısından nasıl olur? Tabii ki bilmiyorum. Ama sıkıntı yok. Hemen aşağıda tesisler var. Alt tarafında bir problem olacağını şahsım adına düşünmüyorum. Evet, buralar bu şekilde devam ediyor. Yoruldum. Evet. Gördüğünüz gibi o taraflarda da bu şekilde oluşumlarına devam eden yerler var.
Bir gün keşfedilirse buralar gerçekten tadına doyum olmaz. Turlar düzenlense böyle muhteşem. Mis gibi kekik kokuları arasında yürüyüşümüzü devam ettiriyoruz. Evet, kocaman bir vadi. Yani şurayı da çekip döneyim diyorum. Şurayı da çekeyim döneyim diyorum. Oraya vardığımda başka bir güzel manzara beni cezbediyor. İlerisini merak ediyorum. Bu gidişle galiba ta yukarılara kadar <laughs> gideceğim, en iyisi. Şuradan döneyim ben. Muhteşem. Şuralar karşıda görünen. Bakın. Gördüğünüz gibi oralarda da hala devam ediyor. Her taraf gezilebilecek muhteşem yerler. Evet. Her tarafta köy var. Bakın ileride. Şu an ezan sesleri geliyor. Gördüğünüz gibi. Orada köy var. Hemen aşağı iniyoruz. Şurada köy var. Burada tesisler var. Tesisler görünüyor. Yani güvenlikli bir alan diye düşünüyorum. Evet. Yani benden bu kadar. Hepinize şiddetle tavsiye ederim. Macerası sevenler tabii ki. Kuştan, böcekten, çiçekten korkmayanlara, yürümeyi sevenlere özellikle tavsiye ederim. Bayıldım. Erzurum'un Narman ilçesinde bulunan kırmızı peri bacaları. Çok genişçe bir coğrafyaya yayılmış. Rengini toprakta bulunan demir madeninden almış arkadaşlar. Bu kadar büyük olduğunu gerçekten beklemiyordum. Şöyle genişçe bir coğrafyada her taraf gördüğünüz gibi peri bacalarının oluşumu. Buraya kamp kurulabilir burada. Karavanlar için, çadırlar için son derece uygun bir yer. Şu an Temmuz ayındayız. Hava sıcak. Sizlere az da olsa göstermeye çalışacağım. O kadar geniş bir alan ki çek çek bitmiyor gerçekten. Muhteşem bir yer.